Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Artık böyle düzenli olarak bahçeyi göstermek istiyorum. Çünkü bahçede çok fazla şey yetiştirmeye başladım ve çok fazla şey deniyorum. Geçen sefer yaptığım videoyu da çok beğendiğinizi fark ettim. O yüzden hazırsanız şimdi yine bir bahçe turu yapalım. Bu köşeyle başlamak istiyorum. Burada benim kabaklarım var. Ya bunlar bir türlü çiçek açtılar aslında ama döllenemediler. Çünkü dişi ve erkek çiçekler aynı zamanda bir türlü denk gelmedi ve ben onları yapay bir şekilde de dölleyemedim. Şimdi dibine biraz daha toprak ekledim ve biraz daha gübre koydum açıkçası, daha yoğun bir gelişim göstersinler diye. Biraz daha iyi durumdalar. Marullarım vardı. Birkaç tanesini hasat ettim. Birkaç tanesini hasat etmeyi unuttuğum için gördüğünüz gibi böyle tohuma kaçmak üzereler. Onlardan artık umudu kestim diyebilirim. Biraz bunları deniyorum. Çileklerim çok iyi durumdalar. Oo, burada da çok tatlı bir örümceğimiz var. Görüyor musunuz? Örümcekleri çok seviyorum çünkü bunlar bahçedeki en büyük dostlarımız oluyorlar. Buraya da bir tanesi hatta yuva yapmış. Yine burada dediğim gibi birazcık kabaklarımız var. Bu kabaklar ne olacak zaman içerisinde göreceğiz. Şimdi asıl size şunu göstermek istiyorum. Parçaladığım monsterayı hatırlıyorsanız bu tepe sürgünüydü. Tepe sürgününü alıp buraya dikmiştim Nisan'ın sonunda ve artık bir yaprak getiriyor. Tepe sürgünü olduğu için de gelen yaprak bayağı bir delikli geliyor. O yüzden çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Instagram'da bunu bolca paylaşmıştım. Buraya birkaç tane zinnia tohumu atmıştım. Onlar da yeşermiş. Yine burada süs yoncalarını göreceksiniz. Hemen böyle monsteranın altında olsunlar istedim. Oldukça mutlu görünüyorlar. Bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Akşama Hollanda maçı var. Ben böyle sürekli açıklama yapıyor belediye. <laughs> Sessiz zaman yakalamaya çalışıyorum. Kışın neler yapacağımızı da anlatacağım ayrıca. Çünkü onu epey merak eden var biliyorum. Herkes böyle dört gözle onun gelişmesini bekliyor. Dış mekanda ilk kez monstera yani deve tabanı denediğimiz için. Şimdi size biberlerimi göstereyim. Biberlerim epey mutlu. Dibine sadece karton koydum. Üzerine toprağını ekledim gübreli bir şekilde. Hem geçen seneden kalan biberlerim vardı hem de bu sene yeni eklediğim birkaç tane biber türü oldu. Mesela bu biberleri yeni almıştım. Bunlar epey güzel gelişim gösterdiler. Yine burada bir takım acı biberlerim var. Bu morları çok merak ediyorum nasıl olacak. Şöyle kenara yazmıştım, değişik değişik biber türlerimiz var. Geçen sene biberlerle domatesleri aynı tarhın içerisine almıştım ve bunun bir hata olduğunu fark ettim. Çünkü aslında biber suyu çok severken domatesi o kadar da çok sulamamak gerekiyor. Bu yüzden bu sene biberleri ve domatesleri ayırdım. Domateslerin bir kısmını yine bu yükseltilmiş kutuların içerisine diktim. Bir kısmını da bahçeye diktim. Şimdi böyle bir domateslere bakalım. Evet, ilk parti domatesimiz burada. Burada da birkaç tane farklı tür var. Bunların hepsini ben dışarıdan aldım. Bendeki domateslerden çekirdek alamamıştım ama epey mutlu görünüyorlar. Üzerindeki böyle domatesleri görebilirsiniz. Ayrıca geçen sene burası çok yoğundu. Bu kadar yoğun dikmenin doğru bir şey olmadığını fark ettim. Burada otları baskılamaya çalışıyorum birazcık. O yüzden böyle bu elimdeki malzemeleri kullanıyorum. Burada yine bir takım domateslerimiz var.
Şurada görebilirsiniz. Değişik değişik isimlerini yazmaya çalıştım. Balkan pembesi var. Black Beauty var. Siyah olacak. Ondan sonra Anarita var. Bunların hepsini böyle farklı farklı satın almıştım. Gayet mutlular. Bunlara tabii sırık yapmam gerekti. Bak burada siyah olan. Muhtemelen bu işte Black Beauty. Bunlarda da hiçbir sıkıntı yok. Burada komşudan bir şeyler gelmiş. <laughs> Galiba salatalık ya da kabak. O tür bir dostumuz. Domateslerin hepsi aslında biraz daha renkleri döndükten sonra göstermek istediğim türler. Bu özellikle müthiş. Bak böyle üstü alacalı alacalı ve inanılmaz uzadı. Yani bunun sırığını şöyle tekrar sabitlemem gerekecek. Bunların türleri de yine burada yazıyor. Bir tane Black Strawberry var. Sanıyorum bu o. Üstü böyle siyah siyah. Domateslerin yanına mutlaka kadife çiçeği. Aslında ben bahçenin her yerine kadife çiçeği dikiyorum. Kadife çiçeği hem yararlı tür canlıları çekme konusunda inanılmaz bir arkadaşımız. Yani işte dölleyiciler diye bildiğimiz arıları, kelebekleri çekme konusunda çok başarılı. Hem de aslında bitkilerimize zarar veren türleri uzaklaştırma konusunda başarılı. O yüzden kadife çiçeği geçen sene böyle bir iki yerde vardı. Bu sene bahçenin her tarafına, bulabildiğim her yere kadife çiçeği tohumu serpmiştim. Onların hepsi de çok güzel çimlendiler, büyüdüler, yeşerdiler ve çiçek açtılar. Bahçenin muhtelif yerlerinde kadife çiçeği karşınıza çıkıyor. Bahçesi olan, sadece bahçesi değil balkonu olan herkese de mutlaka kadife tohumu edinmesini öneririm. Burada böyle kornişon denemeye çalışıyorum. Aslında fena durumda da değiller. Yani çok iyi büyümediler ama birazcık otlanmışlar. Bu otları falan yolmam gerekiyor. Bir de buraya birazcık kedi köpek bulaştı. Köpek değil de kedi bulaştı. Buraya başka bir çözüm bulmam lazım. Yine işte burada kadifemiz var. Ben böyle çok sarılacaklarmış gibi kocaman bir <laughs> sarılma alanı yaptım onlara ama çok da sarılmadılar açıkçası. Hemen geçiyorum. Şurada bir takım mısırlarım var. Bu strawberry popcorn diye geçen renkli ve böyle minik minik gerçekten ufacık koçanları olan bir mısır tohumuydu. Bana zamanında bir yerden gelmiş. Eskidiler mi eskimediler mi derken buraya attım. Böyle ufak bir çanak yaptım. Vallahi epey de mutlular. Henüz püskül falan yok ama şimdilik güzel görünüyorlar. Burası benim biraz daha böyle soğanlı köşem. Burada glayollerim vardı. Çok güzel çiçek açmışlardı ama işte yetişemediniz ben video çekene kadar. Bu gülü epey bir ihya etmiştik. Bu gül hayatından memnun. Buraya anneanneden aldığım süsenleri dikmiştim. Bak burada yine bir tane dostumuz var. Çok güzel görünüyorsun sen. Benim bir numaralı dostlarım bunlar bahçede. Ve geliyoruz. Şimdi burada böyle bir tane sepetim <laughs> vardı. Bu sepetin içerisine İstanbul'dan getirdiğim sukulentleri sokuşturdum. Onları daha sonra bir saksıya almayı planlıyorum. Şimdilik elimde sadece böyle bir meyve kasası sepeti vardı. Onun içerisine taktım. Valla bayağı da mutlular ama bakalım nasıl olacaklar. Geliyoruz fasulyelerin olduğu yere. Şurada bezelyelerim vardı ama onları tabii artık topladım. Fasulyelerim bayağı iyi durumdalar. Bunlara dehşet bir şekilde yaprak biti gelmişti. Ben o yaprak bitini Arap sabunlu suyla yok etmeyi başardım.
Şu anda çok mutlular. Yanına da böyle Latin çiçeği, yine çok sevdiğimiz bir dostumuz ve bir kadife dikmiştim. Onların da faydası oldu diye umuyorum. Fasulyeleri bir posta topladım. Şimdi diplerine yeniden dikim yaptım. Yeniden yeniden fasulye olacak. Burada hep fasulye tohumu var aslında. Ama tabii siz şu an görmüyorsunuz. Bak bir tanesi çıkmaya başlamış işte buradan. Bu da çıkmaya başlamış. Taze fasulye severiz. Geliyorum mısırlarıma. Mısırlarım valla yavaş yavaş püskül falan vermeye başladılar. Bunlar geçen sene yetiştirdiğim mısırlardan aldığım tohumluklardan çıktı. Tabii suyu biraz fazla seviyor. Ben de o kadar fazla su harcamak istemiyorum açıkçası. Mısır aslında kendi kendine döllenebilen bir tür. Ama böyle 3-5 tane, hani biraz kalabalık dikmeniz lazım. Çünkü aslında birbiriyle döllenmeyi tercih ediyor. Ben tek sıra halinde diktim. Mesela bunları çapraz dikseydim çok daha iyi olabilirdi. Yani mısır yetiştirecekseniz küme küme yetiştirmeyi tercih etmenizi öneririm. Size armut domateslerimi göstereyim. Bunlar inanılmaz lezzetliler. Şu şekilde domates oluyorlar. Ben bunlardan güzel bir bahçe salatası yapmıştım. Ay, bir tanesini yanlışlıkla koparmış oldum. Neyse artık bunu şuraya koyayım. Çocuklar yesin. Bayağı bereketli çıktı. Çok da hoşuma gitti tadı. Burada farklı bir tür domatesimiz var yine. Şurada da patlıcanlarım var. Ya bu patlıcanlar bir türlü olmadı derken ben meğer bunlara bayağı bir gübre vermeyi unutmuşum. Güzelce gübreledikten sonra, besledikten sonra bak şimdi yetişiyorlar. Ya bu tarlada, yani bu bahçede çok fazla ayrık vardı. O yüzden ancak böyle ufak ufak çanaklar açarak yetiştirme yapabildim. Hemen geçiyoruz. Şöyle ortancaları göstereyim. Ortancalarımla epey övünüyorum. Çünkü ben geldiğimde bunlar çok kötü durumdaydı. Şimdi bayağı bayağı güzeller. Burada böyle bir narenciyem var ama yani bu narenciye her seferinde meyve verdi ve büyüyemeden döktü. Problemini bilmiyorum. Latin çiçeği yine her yerde. Latin çiçeği çok güzel bir tür. Yenilebilir çiçeklerimizden. Ben de salatalar yapmıştım. Instagram'da paylaşmıştım. Fakat bir şeye dikkat etmeniz lazım. Gerçekten çok hızlı çoğalabiliyor ve istilacı bir türe dönebiliyor. Dolayısıyla bir Latin çiçeği yetiştirecekseniz bahçenizde biraz böyle gözünüz üzerinde olsun. Bir sonraki sene çok daha fazla çıkacaktır. Yani böyle şu anda ilk sene çok minicik görünüyor diye her yere serpiştirmeye kalkmayın. Çok kolay istila edebilir. Buraya karpuz tohumları atmıştım. Umuyorum burada karpuzlarımız çıkacak. Yukamızı görelim. İstanbul'dayken ölmek üzereydi. Ben bunu çoğaltmıştım. Sonra böyle saksıya diktim ve getirdim dışarıya koydum. Biliyorsunuz yuka dışarıda çok mutlu. Balkonunuz varsa yukanızı balkonunuza atın. Burası benim çiçekli bitkiler bölümüm. Şöyle size göstereyim tatlı bir şekilde. İşte zinyalarım var. Buna vapur dumanı deniyormuş. Benim de çok hoşuma giden bir tür oldu. Yine bir sürü kadife göreceksiniz burada. Her yerimiz kadife gerçekten. Şöyle bir geçeyim. Güzel zinyaları göreceksiniz. Kadife, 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 kadife ve yine <laughs> zinya.
Şuraya şöyle bir şey yaptım. Ya bu bahçeye biz geldiğimizde böyle çıkma tahtalar vardı. Burası böyle hani topraktan direkt olarak buraya adım atmak istemediğim bir şeydi. Çünkü işte çok fazla çamur taşıyorum falan. Ben de eski tahtalarla kendime böyle bir işte bekleme alanı, çalışma alanı falan inşa ettim. Bir işler yapacaksam bunun üzerine böyle çekim alanı olarak kullanıyorum. Bak. Hoş geldin. Çok seviyorlar bunları. Ben de çok mutlu oluyorum. Bunlarla ilgili de bir tane önerim var size. Şimdi normalde böyle gövde üzerinden büyüyor ya. Şimdi tabii epey çiçek açmış ama şunu da başka bir şey üzerinden göstermeye çalışayım. Henüz çiçeklenmemiş bir şey üzerinden. Bu burada büyürken şunu tepeden keserseniz, hani nasıl fesleğen yetiştirirken de bunu yapıyoruz. Nanede de aynı şekilde. Bunu buradan keserseniz iki sürgün şekilde çıkabiliyor. O şekilde de zinyalarınızı daha çiçekli hale getirebilirsiniz. Valla müthiş türler, ben bayılıyorum bu arkadaşlara. Patateslerin bir bölümünü saksı içerisinde yapmıştım. Zaten olmamıştı. Bir bölümünü de böyle bu tarhın köşesine sokaladım diyeyim. Ya bunlar meyve verdi. Biliyorsunuz domatesle aynı familyadan. Gördüğünüz gibi de domatese benzeyen meyveleri var. Bunları asla yememeniz lazım. Instagram'a ve YouTube'a bunlarla alakalı kısa bir videoda yapacağım, bilgilendirici. Ama özellikle çok sulandığı zaman, ki burada bayağı bir yağmur da yağdı sanıyorum, onun da etkisi var. Ben aslında sulamadım yeşerdikten sonra pek fazla ama bu şekilde meyve verebiliyormuş. Bununla ilgili bayağı bir araştırma da okudum. Onu da sizinle paylaşırım. İlk defa gördüm ben. Bayağı bildiğiniz böyle morarıyor filan zaman içerisinde. Tabii çok toksik. Kesinlikle yenmemesi lazım. Özellikle patates yetiştiriyorsanız ve bahçenizde çoluk çocuk geziyorsa bunları yok edebilirsiniz. Ben şimdilik tutuyorum gözlemlemek için. Burada yine bamyalarım var. Size bamyalarımı da göstereyim. Ya ben bunları mini bamya diye diktim. Hiç de mini olmadı. <laughs> Bayağı bildiğiniz kocaman. Ya da bilmiyorum şu şekildeyken mi toplamak gerekiyordu acaba? Ben mi beceremedim diye düşünüyorum bir taraftan da. Bamyanın da çiçeği çok güzelmiş. Ben de ilk defa gördüm. Şimdi böyle pıt çiçeği oluyor. Hani çiçeği burnunda oluyor gerçekten. Tatlı bir tecrübe oldu benim için bamya. Bunlarla turşu yapmayı planlıyorum. Umuyorum başarılı olacağım. Geçen sene buraya salatalık dikmiştim. O salatalıklardan tohum almıştım. Bu sene aynı yere yine salatalık diktim. Şurada da görebilirsiniz minik minik. Bol bol salatalık yiyeceğiz. Dikenli salatalık özellikle çok seviyorum. Yine bir sürü fesleğen diktim. Burası böyle biraz boş bir alandı. Domateslerin yanına diktim. Kalanları da böyle burada yetiştirdim. Şimdi bahçenin sağına soluna buradan taşıyorum fesleğenleri. Yine çünkü zararlı böcekleri kovma konusunda çok etkileyici oluyor. Şuraya çilek tohumu atmıştım. Ya aslında evet bir iki tane de çıkmış yani ama başarılı olmadı. Birazcık sanıyorum ben bunları bir ara sulamayı unuttum. Bir ara fazla suladım. Bir şeyler oldu. Burada iki tane mısır tohumum var.
Yine onları ıslatmak lazım tabii. Nemli kalması lazım çimlenene kadar. Buraya böyle çıkma bir mermer tezgah koydum. Burada bazen böyle video çekerken işime yarar diye düşünüyorum. Yine yanında kadife çiçeklerini göreceksiniz. Geçen sene tam bu noktada kadifelerim vardı. Tabii orada en çok tohumlar buraya döküldüğü için mis gibi kadifelerim oldu. Temmuz ayında bahçemiz bu şekilde. Çok güneş çıktı. <laughs> Daha fazla gezemiyorum ama çok fazla göstereceğim yerde kalmadı zaten. Deneyimleriniz varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir bahçe çömeziyim, bunu her seferinde söylüyorum. Mekan bitkilerini bildiğimin milyonda biri kadar bahçeyi bilmiyorum galiba ama işte araştırıyorum, okuyorum. Sizin yazdıklarınızla ilerlemeye çalışıyorum. Bahçe videolarını da seviyorsanız devam etmeyi düşünüyorum. Benim için de güzel bir kayıt oluyor açıkçası. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bahçe turunda görüşmek üzere. Bu ara böyle işte yazın biraz daha fazla kısa videoya döndüm ama arada yine böyle uzun videolarla devam edeceğiz. Yazın herkes tatilde olduğu için her hafta her hafta uzun video gerçekten izlenmiyor sanıyorum. İzlenmeler de bayağı düşük. O yüzden böyle arada ben size yine merhaba diyeceğim. Merak etmeyin.